İngiltere ve dünyadan gelişmeler. 12 Ağustos Pazartesi. GIKDER Haber Bülteni. İngiltere'de ırkçılığa karşı yapılan eylemler cumartesi günü de devam etti. Britanya çapında 50'den fazla meydanda alanlara çıkan antifaşistler ırkçılığa karşı etkin mücadele edeceklerini vurguladı. Faşistlerin sokağa çıkıp çeşitli saldırılarda bulunmasının baş sorumlusunun yalan haberler ve mesajlar veren Reform UK lideri Nigel Farage olduğunu belirten antifaşistler, partinin Londra'daki genel merkezi önünde de eylemdeydi. Farage ve partisinin hesap vermesi istendi. İngiltere'de 30 Temmuz'da başlayan aşırı sağcı şiddet olaylarına karışanlarsa hakim karşısına çıkarılmaya devam ediliyor. Ülke genelinde bugüne kadar 927 kişi gözaltına alındı. Bunların 466'sı hakkında iddianame hazırlandı. Hakkında iddianame hazırlananların en küçüğü ise 12 yaşındaki bir erkek çocuğu oldu. Çocuğun duruşması bugün Liverpool kentindeki çocuk mahkemesinde görüldü. İngiltere'de ırkçılara verdiği açık destekle gündeme oturan Elon Musk'ın sahibi olduğu X hakkında 9 Avrupa Birliği ülkesinde dava açıldı. Veri güvenliği alanında çalışmalar yürüten NOYB adlı Viyana merkezli sivil toplum kuruluşu, X yapay zeka programı nedeniyle Avrupa Birliği Genel Veri Koruma Tüzüğü ihlalleri gerekçesiyle Avusturya, Belçika, Fransa, Yunanistan, İrlanda, İtalya, Hollanda, İspanya ve Polonya'da şikayette bulunduklarını açıkladı. KDP'nin Şengal sorumlularından Kasım Şeşo'nun Ezidi halkını hedef göstermesinin ardından binlerce Ezidi son 2 gün içerisinde Şengal'e geri dönüş yoluna düştü. Aileleri karşılayan Şengal Özerk Yönetimi imkanları ölçüsünde yardım ediyor. Öte yandan Irak Göç ve Göçmenler Bakanlığı da Şengal'e dönen Ezidi ailelere yönelik maddi yardımların devam ettiğini duyurdu. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın.